Merhaba, iyi günler. 19 Ekim 2025. İzmir Kitap Fuarı hizmet alanlarımız, standlarımız, bulunduğumuz sosyal, siyasal, kültürel, sanat, dernekler, kooperatifler, yayın kuruluşları, sahaflar, sendikalar bugün yağmur dolayısıyla önlem alanlar işlerinin başında. Bizim kültür dernekleri, sanat dernekleri, edebiyat dernekleri ve kuruluşlarımız dört tarafımız açık, üstte kapalı standlardayız. Bugün dolayısıyla aşırı yağmurdan dolayı evde tarımla ilgili eksik kalmış, inşaatla ilgili eksik kalmış işler yapmaya başladım. Benim için verimli bir pazar günü. Güzel bir gün. Yağmur çamur. Çalıştım ve başta bakla olmak üzere ziraatımı, ekinimi yaptım. Ekim işleri aşağı yukarı tamam. Baklayı balkonlarda da yetiştirebiliriz. Doğal bakla var, sakız bakla, yerli atalardan kalma. Çarşıda da beyaz tenli baklalar var. İkisi de elverişli. Özellikle baklanın yaprağı unutkanlık hastalığına iyi geldiğiyle ilgili kitaplar, makaleler okuyorum. Başarılı bir değerli arkadaşım Ekrem Aslan Bey bana bir kitap hediye etti. Fuar dolayısıyla geldim, sakin olarak okudum. Okumak için de bazı notlar aldım. Şimdi hafta içinde de notlarımı değerlendireceğim. Şimdi bu Salihli'nin renkleri. Söyleşi yorum. Ahmet Semih Ataoğlu. Bunun bir örneğini Cumaovası için, Menderes için yazabilirsin diyor değerli aydın, güzel insan Ekrem Aslan Bey. Sağ olsun.
Bunu ben değerlendireceğim. Cuma havası üzerine bir esnafla ilgili kitap düşünüyordum. Ama genel bir çerçeve, özellikle 42 parça köyü var. Bazı köyler yeni katıldı. Daha önce köy değildi. Belediyeler, 4-5 tane belediye yeni katıldı. Çünkü belediyeler kanunu büyük şehir, bütün şehir değişince bazı belediyelerimiz Görece gibi birkaç tane örnek belediyemiz. Onun tekeli gibi saymaya biliyorsunuz. Gerek yok artık, onlar tarih olduğu için. Şimdi ilçe belediyeleri ve büyükşehir belediyeleri var. Kenti kent yapan insanlardır. Yazar böyle başlıyor. Kenti kent yapan insanlardır. Evet. Bakalım devam edelim. Ben sonra devreye gireceğim yani. Şimdi tam burada dakika bir, gol bir gibi girmenin anlamı yok yani. Ne diyor? Bira satacaksan bekle diyor. Karşındaki biraz birayı içsin, boşalsın da öyle sat. Dolu ağzına kadar dolu. Ona nasıl bira satarsın yani? İnsanlar yaşadıkları kente hayat ve ruh verirler. İnsansız bir kent ölü bir beden gibidir. Çok güzel binaları, sosyal alanları, altyapısı olan fakat içinde insan yaşamayan bir kent düşünün. İçinde yaşayan insanlar olmadıkça ne anlamı var? Birbirinden farklı özellikleri olan insanoğlu, Yaradan'ın bir mucizesidir. Herkesin ruh dünyası, yaşantısı, karakteri, hayata bakışı farklı farklıdır. Bu gerçekten hareketle 2020 Mart ayında Salihli'de yayın hayatına başlayan İstiklal Gazetesi'nde güzel kentimizin insanların kendisini tanımasını sağlayan Hayatın İçinden adını verdiğim söyleşi köşesini hazırlamaya başladım. Bunu yaparken hiçbir sosyolojik kaygı taşımadım. Her kesimden insanın topluma vereceği bir mesaj olduğu inancındayım. Deryada deniz misali bu kitapta bugüne kadar gerçekleştirdiğim 78 söyleşiyi okuyacaksınız.
Bu söyleşilerin kelebekler gibi ömürleri bir günlük olan gazete sayfalarında sıkışıp kalmasına gönlüm razı olmadı. Gelecek kuşaklar ile günümüz arasında bir köprü olması en büyük dileğimdir. Umarım beğenirsiniz. A. Semih Ataoğlu. Ahmet. Şimdi bu gazetelerle ilgili bir konuşmaya girmek isterim. Değerli ve tecrübeli gazeteci arkadaşlarımız, abilerimiz, önderlerimiz, rahmetle andığımız liderlerimiz bize gazeteciliği, yazarlığı, aydın olmanın koşullarını, kültürü, sanatı, sanatın içindeki derinlikleri gösteren önderlerimiz kendi gazetelerinde yıllık bir baskı yaparlardı. Ciltlerlerdi. Eskiden ciltçiler vardı ikinci beylerde. Özellikle Kemeraltı'nda pek çok ciltçi vardı. Onların mengeneleri vardı, ipleri vardı, bizleri vardı böyle. Onlar ciltlerlerdi, yaldızlı kapak yaparlardı. Onlardan bende birkaç tane örnek var. Kütüphanemi toparlarsam göstermek isterim. Bu bir. Gazetelerin günlük olduğu doğru ama önceki gazeteler iktidarı değiştirirdi, belediyeyi değiştirirdi. Bir yazı yazarlardı ve bakan istifa ederdi. Başbakan, cumhurbaşkanı, belediye başkanı. Bütün dünyada. Sonra sosyal medya çıkınca şimdi istifa etmek için gerekçe ortadan kalktı. Bütün dünyada böyle. Çok bazı ülkelerde bazı bakanlar, başbakanları, cumhurbaşkanları Asya'da da görüyorum, Avrupa'da, Amerika'da da görüyorum. Seyrekleşti yani. Bu anlayışla ilgili, halkla ilgili. Daha önceki insanlar gazete tek konuşma, iletişim, haberleşme aracı olduğu için gazete her şeyimizdi. Özellikle ben Ankara'ya giderken trenden Eskişehir, yol boyu ilçelerde insanlar, çocuklar böyle camlara gazete gazete isterlerdi. Böyle gazete, gazete, gazete bağırırlardı. Ben eğer basmaneden hareket ediyorsam, basmanede gazeteciler, gazete satanlar olurdu. Bir de seyyar gazete satanlar olurdu koltuğun altında. Şöyle bir kemer olurdu. Bir de deriden onlar öyle sert mukavvadan onlar da gazete satarlardı. Asıl böyle ne sana söylerlerdi. Gazete seyyar satılırdı. Bir de sabit mekanda, dükkanda satılırdı.
Onlardan bir tanesi vardı Halil Rıfat Paşa'da. Üçüncü katta aboneysen, üçüncü veya dördüncü katta aboneysen bir gazeteye daha önce aylık aboneler olurdu, yıllık aboneler olurdu. Gazeteci dağıtanlar onları bilirdi. Hangi kim ne gazetesi okuyor, onu ayırırlardı. Onun bir ipliği vardı, beyaz makara ipliği. Hemen çıkarırdı oradan gazetesini. Üçüncü kattaki, dördüncü kattaki insan hangi gazeteyi okuyor oradan bağlardı diyor. Hemen şöyle bir düğümle, yani makara ipliğiyle bir fırlatırdı böyle, ben seyrederdim hayranlıkla. Ta küt dördüncü katın balkondan içeriye veya üçüncü katın balkondan içeriye. Nasıl bir meslek, nasıl bir başarı, nasıl bir rüzgarı, oradaki atmosferi, ortamı ayarlıyorsun. O gazete geriye düşmüyor veya yanlış komşuya gitmiyor. Yanlış balkona veya yan taraftaki apartmanın balkonuna gitmiyor. Şaşar kalırdım. Bazen öyle şey gibi işte herhalde 9-10 gibi o saatlere denk geldiğim zaman işi gücü bırakırdım. Yıllar önce böyle seyrederdim. Nasıl keyif alırdım yani. Ben kendimi onun yerine koyamazdım. Bir defa denesem bile zannediyorum ki dördüncü kata daireye oradan tutturamazdım yani. Nasıl tutturuyorsun? Evet, bu gazeteler kendi arşivleri vardır. Bu bir. İkincisi kitap fuarındayız. Bütün kitap fuarlarına katıldığım yerlerde sahaflar oluyor genellikle. Sahaflar da böyle katılımcı sahaflar, gelenler hoş geldin diyoruz İstanbul'dan, Ankara'dan, Ege'den, Doğu'dan, Güneydoğu'dan nereden geliyorlarsa hepsi arkadaşımız, kardeşimiz. Onlardan alışverişler yapıyorum ve takdir ediyorum. Onlar da bu gazetelerin eskilerini satıyorlar. Şimdi hele şimdi güzel naylonlar içerisinde tertemiz, eskisi gibi karıştırmak, almamak yok. Alacaksan naylonu çıkarıyorsun, bakıyorsun gazete, dergi, özellikle dergiler, biz dergi nesliyiz. Yani onun için harika günler. Evet, anla. Şimdi girelim bu Salihli'nin renkleri, söyleşi, yorum. İkiye bölmüş. Burada güzel bir hem söyleşi yapmış hem yorum yapmış. Söyleşiyi biraz kalın punta yazmış diğerinde. Ekrem Aslan Bey'e tekrar teşekkür ederim. 17 Ekim 2025. Sağ olsun. Ekim 2021 Salihli. Salihli'yi kutluyorum. Salihli ikindi günleri var. Salihli dergi çıkarıyor. Salihli şairleriyle beraber anılan örnek, önder, lider ilçelerimizden bir tanesidir. Harika insanlar yetiştirdi şimdiye kadar. Bundan sonra da dilerim gençler, özellikle yeni nesil, aynı önder atalarının izinden devam ederlerse Salihli'de edebiyat, sanat, kültür, özellikle şiir sonsuza kadar yaşar. Şimdi Salihli Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı İbrahim Yüksel var.
Yani bunlar genellikle belediye başkanıyla ve valiyle, kaymakamla açılan kitaplar. Ama bu ilk defa Salihli Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı İbrahim Yüksel'le açılıyor. Şöyle bakalım. Mehmet Tahir Akgün, Muzaffer Akgün'e, Şakir Ataoğlu'na, Ayşe Ataoğlu'na diyor. Sonra devam ediyor. Evet, başka bir insanlara gitmiyor. Tamam, benim dediğim kadro yok. Ahmet Semih Ataoğlu 5 Eylül 1959 yılında Geyve, Sakarya doğumludur. İlkokulu Geyve'de, ortaokul liseyi Manisa'da okudu. Anadolu Üniversitesi Bolvadin, Afyon. Afyon demiş orada. Meslek Yüksekokulu Muhasebe Bölümünden 1979 yılında mezun oldu. Salihli'de 25 yıl reklamcılık yaptı. Evli ve iki çocuk babasıdır. Salihli İstiklal Gazetesi'nin kuruluşundan bu yana köşe yazarlığı yapmaktadır. Tebrik ederiz. Kutlarız. Aferin. Bakalım değerli başkan nasıl bir yol göstermiş yazıyla. Salihli kültürel yönden gelişmiş bir kenttir. Kadim ve bereketli topraklar üzerinde kurulu, Lidya, Roma, Bizans, Pers ve Osmanlı'nın eserlerinin izlerine her köşede rastlanan Salihli, yazılı ve sözlü kültürde de köklü bir geleneğe sahiptir. Harikadır Salihli. Gitmenizi rica ederim. Gitmediyseniz lütfen en azından bir defa gidin yani. Hatta birkaç gün kalın, etrafınızda dolaşın. Özellikle köyleri de çok harikadır yani. Şehrin merkezinde de. Edebiyat alanında da kentimizin ünü Türkiye geneline ve hatta yurt dışına kadar uzanıyor. Salihli deyince hala pek çok insan hatırına şiir ikindileri geliyor. Tebrik ederim bunları. Ben de var. Zaman zaman o dergilerden okumak isterim. Şimdi kütüphaneyi düzenliyorum. Bundan sonra okurum yani. Salihli ve ilçeleri hakkında pek çok kitap bulunuyor. Bunları edinmek isterim. Ben de gideyim Salihli'ye. Başkandan birkaç tane kitap rica edeyim bakayım. Salihli'de 16 yıldır Salihli Vizyon dergisini yayınlayan Salihli Ticaret ve Sanayi Odası da tarihe not düşmek, bilgi ve belge aktarmak gibi bir misyonu yerine getiriyor. Yerel gazetelerde kentimizin vazgeçilmezleridir. Salihli'de halen biri günlük Salihli Sektör Gazetesi, diğeri de haftalık olmak üzere iki gazete yayınlanıyor. Haftalık olarak bir yılı aşkın bir süredir yayın hayatını sürdüren İstiklal Gazetesi'nde Ahmet Semih Ataoğlu tarafından hazırlanıp yayınlanmış olan söyleşilerin bir kitap halinde derlenmesi önemli bir girişimdir. Söz uçar, yazı kalır misali, Salihli'nin önde gelen kanaat önderleriyle yapılan söyleşilerde yer alan bilgilerin tek bir kaynakta toplanmasının pek çok kişiye ışık tutacağına inanıyorum.
Çok sesli ve özgür bir basın, demokratik sistemin korunması ve güçlendirilmesine önemli bir unsurdur. Özgür basına Salihli'nin sesinin duyulması için çaba sarf eden her türlü platforma, edebiyata, kültürel faaliyetlere desteğimiz sonsuzdur. Aferin. Her insandan, her başkandan bu tür sözcükler duyamaz. Bizim hayatımızda belirli başkanlarla geçti. Yani birilerinin bütçesi yetmeyebilir, birilerinin beyni, çapı, derinliği, genişliği yetmeyebilir. Doğaldır bu. Birilerinin de kalbi, yüreği, dili yetmeyebilir. Seni iyi gördüm bile diyemem bir yere geldik. Yalan söyle. Seni iyi gördüm. 5 tane günde yalan söyle, 10 tane söyle. Ey arkadaşım seni iyi gördüm. Nasılsın kardeşim? Seni iyi gördüm. Söyle, yalan olsun. Cebinde bulunsun 5-10 tane sermaye yap yalan. Seni iyi gördüm. Bütün çabamız yaşamaktan, ekonomik değer yaratmaktan, sosyal ve kültürel etkileşimde bulunmaktan büyük bir mutluluk duyduğumuz Salihli'yi daha yaşanır bir yer yapmak ve gelecek kuşaklara iyi bir miras bırakmaktır. Salihli'nin Renkleri kitabı bu yolda atılmış güzel bir adımdır. Örnek olması dileğiyle. Aferin. Aferin. Tebrik ederim. Şimdi bu Salihli'deki değerli insanları da bir hatırlamak, ben de bir görevimi yapmak isterim. İçim açıldı çünkü bu kitabı okuduktan sonra kendimi iyi hissettiğimi anladım yani. Şimdi 8 numaralı sayfa, birinci sıradan Şakir Balcı, İsmail Bali, İlyas Kalay, İslam Horzum, İbrahim Ateş, Muzaffer Uysal, Volkan Kaz, 23 Nisan Çocukları, Seyfettin Taşkın, Remzi Çetin, Mehmet Tamer Karancı, Ali Bayram, Muammer Kırdar, Profesör Doktor Nurettin Gülmez, İsmail Kocamaz, Bir Mahkumiyet Hikayesi, Cengiz Tunç, Murat Girgin, Mustafa Toka, Profesör Doktor Yüksel Abalı, Hakkı Uysal, Ali Karataş, Şükran Sağlam Ertaş, Salih Vezneli, Caner Akçakaya. Bak bizde Akçakaya şurası. Bizim geldiğimiz yerler Akçakaya. Ulvi Murat Tunca, Veysel Öztürk, Nevzat Aydın, Ömer Ulusoy, Nurgün Sözel, Hasan Esat Alagöz, İbrahim Çiçek, Yasemin Ademoğlu, Doçent Doktor Meriç Avsever, Süleyman Oral, Huriye Saraç, Yıldırım Yılmaz, Muhammed Emin Ayaz, Halil Aşık, Hanzade Nurköroğlu, Ayperi Neslihan Gök, Hasan Öntaş, Yevda Tüfekçi, Hatice Aslan, Hasan Namver, Hüseyin Aşan, Salih Beycan, Ahmet Süner, Ersin Aybar, Doktor Muzaffer Yurttaş, Sedat Güney, Mehmet Sapmaz, Mehmet Onuş, Gündüz Aydın, Murat Karataş, Macit Özdemir, Abdullah Yılmaz, Mehmet Akın, Meryem Kuzu, İbrahim Yüksel, Gökhan Şenal, Rasim Aşın, Doktor Mehmet Koç, Adem Sönmezer, Ahmet Doğan, Semih Ogan, Şaban Çetin, Barış Tetik, İrfan Kocaer, Gürkan Aydeniz, Murat Dağıstanlı, Operatör Doktor Seçkin Meriç Elin, Şerife Öz, Ali Yüksel, Bülent Öz, Erkan Esen, Mehmet Demir, Erdoğan Dinç. Evet. Bu kitabı edinmenizi, bulmanızı rica ederim. Buradaki güzel insanlara okumanızı, onlara ulaşmanızı rica ederim. Harika bir kitap. Değerli arkadaşım, baştacım, güzel insan Ekrem Aslan Bey'e de teşekkür ederim. Bu kitabı bana hediye etti. Bunu inceleyeceğim şimdi. Kenara koydum, üstünde çalışacağım. Gerekirse Salihli'ye gideceğim. Saygılar, sevgiler, iyi günler. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.